Bu videoda çeşitli zayıflama yöntemleri ve bunları nasıl yapacağınızı açıklayacağım. Öncelikle hızlı kilo vermek isteyen bir kişi kalori açığı yapacak ve kalori açığını bolca yapabilirsiniz. Yani kısıtlı beslenmelisiniz. Bunun yanında yapacağınız kalori açığını arttırmak için egzersiz veya sporlarda verecek olduğunuz kiloları çok hızlı bir şekilde arttıracaktır. Yani kısıtlı beslenir, spor yaparsanız, bunlara karşı güzel bir şekilde kalori açığı oluşturursanız hızlı bir şekilde zayıflarsınız. Fakat bu şekilde kas da kaybedersiniz. Ben bunu tavsiye eder miyim? E, duruma göre değişebilir fakat e, tavsiye etmem. Benim tavsiye edeceğim şey yağ yakmaktır. Yani yapacağınız şey kalori açığını yine yapacaksınız fakat çok abartılı veya çok kısıtlı bir şekilde aç kalarak değil. Bunu yaparken de yeteri kadar protein alacaksınız. Zaten spor yapmayı düşünüyorsunuz. En azından ağırlık antrenmanlarına veya bölgesel e, kaslarınızı ağrıtacak egzersizler yaparsanız da bu şekilde kas kazanır, yağ kaybedersiniz ve en sağlıklı bir şekilde zayıflamış olursunuz. Öncelikle kısıtlı diyet yapan kişilerin yanlış yaptığı şeylerden birisi de bu ki çok fazla kısıtlı diyetler yapıyor. Ama haklısınız, hızlı kilo vermek için e, kısıtlı diyetler yapmanız lazım. Fakat kaybedeceğiniz kas kütleleri de sizin zayıflamanıza çok büyük ölçüde engel olacaktır. Yani kastan verdiğiniz kilolar dışarıdan çok fazla kilo vermiş hissiyatı göstermeyecektir. Sadece bir kilo yağ kaybederek üç kilo kas vermiş hissi alabilirsiniz. Bu sebeple de kas kütlelerinize asla veda etmeye çalışmayın. Sadece tartıdaki rakama bakarak zayıflamaya çalışırsanız çok da doğru yöntemleri uygulamış olmazsınız. Bu tür konulara dikkat edin. Çünkü günümüzde kilo problemi çeken veya zayıflamak isteyen birçok kişi var. Bu birçok kişi arasında da yanlış yöntemleri seçen ve sonuç alamayan kısma mutlaka girmeyin. Bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.